Evet sevgili arkadaşlar, sınava az bir zaman dilimi kala yapmamız gereken MEB'in örnek sorularını çözmek. Şimdi MEB 1000 tane çalışma sorusu yayınladı. Bunları çözmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü bunların benzerlerinden gelme ihtimali var tabii ki. Şimdi birinci sorumuza baktığımız zaman şekil 1, görsel 1 ve görsel 2'de iç içe geçirilebilen iki farklı çeşit dondurma külahları verilmiştir. Görsel 1'deki gibi dondurma külahının uzunluğu kök 288 santim olup bu külahın içine aynı çeşit külahtan geçirildiğinde külahın kök 8 santimetrelik kısmı görseldeki gibi dışarıda kalmaktadır. Bakın şu olayı anlatıyor. Yeni nesil sorularda adım adım gitmemiz lazım. Olayı anlattı. Şimdi görsel 2'de ise bir dondurma külahının uzunluğu ise kök 200 santim. Okey. Olup bu külahın içinde aynı çeşit külahtan geçirildiğinde külahın kök 2 santimlik kısmı görseldeki gibi dışarıda kalmaktadır. Tamam, olayı anlattı burada. Soru burada başlıyor. Bir dondurmacı ilk olarak görsel 2'deki külahlardan 45 tanesini iç içe geçirerek tezgahına yerleştiriyor. Arkadaşlar burada 45 tane yapacağım. Bakın daha sonra görsel 1'deki gibi külahların bir kısmını ilk oluşturduğu külah yığınının boyuyla aynı yükseklikte. Bakın şurası çok önemli. Boyuyla aynı yükseklikte olacak şekilde iç içe geçirerek tezgahına yerleştiriyor. Verilen bilgilere göre bu dondurmacının tezgahına görsel 1'deki külahların kaç tane yerleştirmiştir? Hocam bak 45 tane yerleştirdiğim için bir tanesi bu mu? Ve bunlar isterseniz önce bir çıkartalım. Bu 100 çarpı 2 olduğu için boy olarak bu nedir? 10 kök 2 midir arkadaşlar? İsterseniz şunu da yapalım hemen yapmışken. 144 çarpı 2 olduğu için bu da 12 kök 2'dir arkadaşlar. Hatta buradan kök 8'in de 2 kök 2 olduğunu biliyoruz. Şimdi buradan 44 tane koyduğum zaman arkadaşlar ben 10 kök 2 bir tane ilk dışarıdaki var. Artı 45 tane koyduğum için biri bu. Geriye 44 tane kalmıyor mu? Her birinin boyu da kök 2 birim olduğu için 44 kök 2'lik bir uzanma söz konusu olur. Yani 54 kök 2'dir bu yapmış olduğum 45'lik dondurma külahının boyu. Bize diyor ki, şurası önemli demiştik ya, aynı boyutta olacak. Bu iç içe koyacağım. Kaç tane kullanmam lazım? Arkadaşlar bir kere 12 kök 2 ilk külahtan var dışarıda. Artı külah koyacağım ve boyutunun 54 kök 2 olmasını istiyorum. O zaman arkadaşlar buradan 12 kök ile neyi toplarsam 54 kök eder? K eşittir 42 kök 2 olmaz mı?
Demek ki iç içe koyacağım külahların şu kök 8'li kısımlarından kök 2, 42 kök 2 gelecek. Peki her birinin boyu 2 kök 2 olduğu için arkadaşlar 42 kök 2'yi ben 2 kök 2'ye böldüğüm zaman hop buradan ne olacak? 21 tane içte. Dikkat. Şıklarda 21 de var. Bir de dışarıda var arkadaşlar. Toplam 22 tane külahı ne yapmış olacağız? İç içe koymuş olmamız gerekiyor. Anladık değil mi bunu? Evet. Geçelim diğer sorumuza arkadaşlar. Evet. Ne sorusu bu? Deterjan, hijyen sorusu. Yine güncel bir soru aslında. Sıvı sabun üreten bir firma ürettiği sabunların 3 farklı boyuttaki A, B, C şişelerine doldurarak satmaktadır. Yine hikayeyi anlatıyoruz. Yukarıdaki görselde şişelerin içindeki sıvı sabun miktarları şişelerin üzerinde yazmaktadır. Tamam. Bu firma sabunların fiyatlarını belirlerken aşağıda verilen sabun şişelerini ve fiyatların tablosunu kullanmaktadır. Bu tabloda X şişelerin içindeki sıvı sabunun litre cinsinden miktarıdır. Bu miktar tabloda yerine yazılarak sabun dolu şişenin Türk lirası cinsinden fiyatı belirlenmektedir. Anladınız mı arkadaşlar? Yani burada X 1 bölü 2 olmuş diyor. Burada X 1 diyor. X yerine 1 yaz diyor. Burada da X yerine 5 yaz diyor. Yani bu oymuş. O zaman ben A markasının, A şişesinin fiyatını bulabilirim. 4 çarpı 1 bölü 2 artı 5'ten bunun fiyatı 7. Hocam yarım litresi 7 TL. Unutma, yarım litresi. Burada x yerine 1 yazdığın zaman 12 eksi 2'den 10. Bunun fiyatı 10 TL. Burada yazdığın zaman bunun da 5 litresi 30 TL olmaz mı? Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Bu litre, bu 5 litre, bu yarım litre. Bunun yarım litresi 7 liraysa 1 litresi 14 TL olmaz mı? Bununki 10 TL. Bunun 5 litresi 30 TL ise 5'e böldüğüm zaman ne olacak? Litresi bunun da 6 TL'ye gelmiş olacak. Evet. Şimdi soruda bize ne diyor? Soruda bize dedi. Şurayı şu 14, 10 ve 6'yı unutmayalım arkadaşlar. Silebilir şimdi. Şuradan aşağı aldığım zaman aşağı alalım. Evet. El, Ellerin sık sık ve sabun ile yıkanmasının sağlık açısından önemini bilen Kerem Bey yukarıdaki firmanın sıvı sabunlarının kendisini ve ailesi için yıllık 80 litre almaktadır. Kerem Bey sabunları büyük şişeler halinde aldığında sabunun litre fiyatının daha az olduğunun farkına varmış. Bir yıl boyunca bu farkındalıkla sabun almıştır diyor. Ve bir yıllık tasarrufunu soruyor arkadaşlar. Şimdi küçüğün litresi neydi? 14. Büyüğün litresi neydi arkadaşlar? 6. 80 litre alacağız. Şurayı bir sileyim bir dakika. 14, 80 litre buradan alacağım. Büyüğün litresi 6, 80 de bundan alacağım. Bunun tutarı nedir? 480 TL değil mi? Bunun tutarı arkadaşlar 8 kere 4, 32, 8 kere 1, 8, 1120. Aradaki farkı istiyor benden. O da 640 olarak gelecektir. Tamam mıyız arkadaşlar? Bu da bu. Şimdi bir diğer sorumuza bakalım. Şimdi burada ne diyor bize? Bakteri sorusu arkadaşlar klasik her sınavda geliyor. Bakın başlangıçta bir tane var. Birinci saatte iki tane var. İkinci saatte 4 tane var. Yani 2 üzeri 0. Saatlere dikkat edin. 2 üzeri 1 oluyor. Saat ikinci saatte de 2 üzeri 2 oluyor. O zaman buna göre başlangıçta bu bakteriden 12 tanesinin bulunduğu bir ortamda 32 tane, 32 saat sonra. Arkadaşlar saat üste geldiği için 32 saat sonra 2 üzeri 32 tane bakteri üremez mi bir bakteriden? Evet. Peki 12 bakteri olduğu için ben bunu 12 ile çarpacağım. 12 çarpı 2 üzeri 32. Bu da ne yapar? 4 çarpı 3 çarpı 2 üzeri 32'den bu 2 üzeri 2'dir. Çarpı 3 çarpı 2 üzeri 32 yapacak. 2 ile 32 toplayın. Bakın 3 çarpı 2 üzeri 34 olarak gelecek arkadaşlar. Şimdilik bu sorularımız bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.